Yeni bir YouTube videosundan herkese merhaba. Şimdi bu videoda biraz farklı bir yatırım fırsatından sizlere bahsedeceğim. Bu yatırım fırsatı yurt dışında aslında bir yatırım fırsatı olacak. Yani yurt dışındaki bir ETF'e nasıl yatırım yapılır aslında bunu anlatacağım. Yani ETF'i tanıtacağım daha doğrusu. Nasıl yatırım yapılacağını zaten biliyorsunuz. Bunu hep söylüyorum. Bazı aracı kurumlar üzerinden, kullandığınız aracı kurumlar üzerinden çok basit biçimde yapabilirsiniz bu yatırımı. Biraz daha uzun vadeli yatırım cinsinden bahsedeceğim size. Çünkü arkadaşlar fonlar, ETF'ler kısa vadeli al-sat aslında yatırımları değildir. Çok daha uzun vadeli yatırımlardır. Ben bu kanalda biliyorsunuz sadece Borsa İstanbul yorumları yapmıyorum. Aslında kanalımızın içerisindeki şu oynatma listelerine bakarsanız ya da şuradan ulaşabileceğiniz oynatma listelerinde birçok ekonomi, finans, yatırım fonları ile ilgili birçok şeyi aslında görebilirsiniz. Burada direkt ana ekranda karşısına çıkmıyor. Ancak oynatma listeleri kısmınıza geldiğinizde hem burada fazlasıyla eğitim var, 8 farklı eğitim var, hem de yatırım fonları, şurada gördüğünüz ekonomi, finansla ilgili çok farklı içerikler var. Bu farklı içerikleri mutlaka izlemenizi öneririm tabii ki. Neden? Çünkü arkadaşlar para her zaman bir yerden bir yere giriyor. Ben özellikle yeni yatırımcılara, yeni piyasaya girmiş yatırımcılara her zaman makroekonomiyi takip etmeleri gerektiğini, ekonomik, finansal okuryazarlıkları olması gerektiğini aslında anlatıyorum ve hep aslında bu doğrultuda size bir içerik sunmaya çalışıyorum. Bunun için hatta Ekonomi 101 eğitimi burada yayınladım. Ekonomi 101 eğitiminde 30 farklı makroekonomik göstergenin nasıl yorumlanacağını piyasada anlatıyorum. Makroekonomiyi bilmek çok önemli. Örneğin bu gördüğünüz grafikte arkadaşlar dolar endeksini görüyorsunuz. Dolar endeksi biliyorsunuz doların 5 tane büyük para birimine karşı değerini bize gösteriyor. Dolar endeksine baktığınızda arkadaşlar 2022'nin 2022'nin sonuna doğru yükselişe geçtiğini görüyorsunuz. Yani 2022 boyunca en çok kazandıran yatırım aracı doların kendisi oldu. Diğer tüm para birimleri neredeyse ezdi. Tabii ki burada hangi beklenti alındı? Fed'in faiz arttırma beklentisi alındı. Çünkü Fed piyasadan para çektiğinde, faiz arttırdığında doların piyasadaki aslında varlığı azalacağı için azalma beklentisi doların değerlenmesi arttı. Çünkü temel aslında ekonominin ilk prensibi nedir? Arz talep. Yani siz parayı piyasadan çektiğinizde para değerleniyor. Çünkü azalıyor. Peki bu para nereden aslında çekildi? Bu para arkadaşlar çoğunlukla faize hassas dediğimiz, duyarlı dediğimiz teknoloji hisselerinden, işte lüks tüketim sektöründen ve bilişim gibi sektörlerden temel olarak çekildi. Çünkü faiz hassasiyeti en yüksek olan sektörler bu sektörlerdi. Tabii ki Fed'in bastığı paralar 2020 yılında Covid döneminde sadece Fed'in değil ama en büyük tabii ki bilançoyu Fed oluşturuyor.
Avrupa Merkez Bankası da öyle. Çoğunlukla Bitcoin ve teknoloji sektörüne girmişti ve bu aslında sektörlerde inanılmaz getiriler vardı. Şimdi bu aslında temel konjonktürü bilen kişiler yatırımlarını doğru aloke ederek ciddi aslında fırsatları da piyasalarda her zaman kazanıyorlar. Yani kazanmaya çalışıyorlar, en azından öyle diyeyim. Bu fırsatları takip ederek. O yüzden ben her zaman aslında yani Fed'in faiz artışını tahmin edilecek bir şey değil. Zaten söylüyorlardı biz sağ faiz arttıracağız, enflasyon fazla diye. Yani Kasım Aralık'tan beri bunlar konuşuluyor. Dolayısıyla zaten çıkış olacağı belliydi. Bu çıkışın şimdi tekrar dönüşü tekrar ne zaman olacak aslında biraz bunu sizlere anlatıyor olacağım. Ancak her zaman söylediğim gibi bir yatırımda en öncelikli şey arkadaşlar bu, ben temel eğitiminde bunu gösterdim ancak bunu her aslında yaptığınız yatırım için durup bir düşünün. Önümüzdeki 1-2 sene boyunca nasıl bir ekonomik durum bizleri bekliyor? Bunu yani belirlemek çok önemli. Çünkü bunu aslında belirledikten sonra yatırımlarınızı çok kolay biçimde yönlendirebiliyorsunuz. Bunu sizin bilmenize gerek yok. Birçok ekonomisti takip edebilirsiniz. Önümüzdeki yıl aslında ekonomide nasıl bir beklenti olacağını paylaşıyorlar. Örneğin FED faiz arttıracağını çok önceden bizlerle paylaştı. Tahvil alımlarının son bulacağını, piyasayı da aslında para çekeceğini bizle paylaştı. Dolayısıyla beklentiler dahilinde gidiyor her şey. Hiçbir şey aslında sürpriz gelişmedi. Bu aslında yatırım felsefesini, temelinize giriş eğitimini anlatıyorum. Ancak her eğitimde neredeyse buna değiniyorum. Bu aslında takvimi yapmak önemli. Şimdi bazı yatırım fırsatları da arkadaşlar aslında buradan çıkıyor. Ben bugün sizlere göstereceğim şey aslında biraz daha farklı bir yatırım fırsatı olacak. Belki bir kısmınız biliyordur arkadaşlar. Amerikalı bir Cathie Wood dediğimiz aslında çok ünlü bir yatırımcı var. İşte belki genç, yeni nesil bir yatırımcı ama gerçekten bu Cathie Wood isimli bayan bu oluşturduğu ETF'le, ETF'den önce de zaten çok büyük şirketlerde yöneticilik yapmış bir şirket. 40 yıllık bir deneyime sahip ve çok ciddi bir kendi portföyü ve getirisi var. Bir ETF aslında oluşturuyor. Bu ETF ile aslında Disruptive Innovation dediğimiz şirketlere yatırım yapıyor. Yani aslında yıkıcı teknolojiler şirketlerine yatırım yapıyor. Bu yıkıcı teknolojiler şirketi, bu fonun adı arkadaşlar ARK Invest diye geçiyor. Kurduğu şirketin aslında isminde bir fon oluşturuyor ve bu fonda yıkıcı teknolojilere yatırım yapıyor. Yıkıcı teknolojiler özellikle şu geçen senenin başına kadar çok ciddi kazançlar sundu. S&P'nin ve Nasdaq'ın çok üzerinde, yani neredeyse endeksin %40 üzerinde getiriler sundu dolar bazında.
Şimdi tekrar tabii ki geriye doğru sardı. Neden geriye doğru sardığını aslında biraz önce de anlatmıştım. Yani teknolojiye en çok bilişim ve teknoloji sektörü faize duyarlı. Dolayısıyla faizler artış trendinin olduğunda bu piyasadan çok ciddi para çekiliyor. Şimdi bir anlamda aslında bizim önümüzdeki dönemde ne diyoruz? Her zaman düşmüş şey almaktan çok aslında ucuz ancak ileriki dönemde hareketleneceğini, artacağını düşündüğümüz yatırım yapmak çok daha önemlidir. Asıl yapmamız gereken budur. Aslında biraz bununla ilgili bir şeylerden bahsedeceğim. Bu gördüğünüz arkadaşlar Fed'in faiz arttırma projeksiyonu. Şu anda son 1-2 gün içerisinde Fed'in aslında 100 puan faiz arttıracağı konuşuluyor. 75'ten 100'e doğru kaymış durumda. Biraz piyasalarda sert satışlar var. Ancak piyasanın hani özellikle bana da çok soru geliyor. Siz ne zaman bu Bitcoin'e ve teknoloji şirketlerine para girmesini ya da genel olarak Nasdaq'a ve S&P'ye para girmesini bekliyorsunuz derseniz biraz daha şu plato oluşumundan sonra ben yavaş yavaş faizlerin düşürüleceği beklentisi alınmaya başlayacak piyasalarda. Yani bu gördüğünüz arkadaşlar Fed'in faiz artışı. Şimdi biz Fed'i takip ediyoruz çünkü bilançosu neredeyse 10 trilyon dolarlara ulaştı. Yani oradan gelecek para ya da çekilecek para tüm piyasaları etkiliyor. Bu yüzden Fed'i biliyorsunuz takip ediyoruz. Fed'in faiz artışlarında arkadaşlar özellikle 2023 başına kadar hız kesmeden devam etmesi ve 2023'ün ilk çeyreğinde durması bekleniyor. Durduktan sonra yavaş aslında enflasyonda da bir düşüş bekliyorlar ki yavaş yavaş bu eğri beklenti aşağı doğru inmiş durumda. Bu sürekli değişiyor aslında. Biz bunu her neredeyse 2-3 haftada bir takip ediyoruz. Fed toplantılarında, toplantıların öncesinde komite üyelerinin söylediklerine bakıyoruz. Neden buna bakıyoruz aslında? Fed'in özellikle bir noktada artık faizlerde frene basıp şu plato oluşumundan sonra yavaş yavaş piyasa faiz aslında indirimlerini satın almaya başlayacak. Yani nasıl Fed faiz arttırmadan piyasalar çöküşe geçmişti ya da dolar endeksi artışa geçmişti. Fed'in faizleri sabit tutacağı ve yavaş yavaş artık enflasyon iniyor. Ben de Fed olarak faizleri indirebilirim. Biraz daha insanları yatırıma teşvik edebilirim dediği noktada aslında borsalara da yine çok ciddi para girişleri olacak. Tabii ki Nasdaq'a giren para, S&P'ye giren para tüm piyasalara giriyor olacak. En çok da arkadaşlar paranın girmesini beklediğimiz sektör tabii ki paranın çıktığı sektör olan teknoloji ve bilişim şirketleri olacak. Bu teknoloji ve bilişim şirketlerine farklı şekilde yatırım yapabilirsiniz. Yatırım fonlarını kullanabilirsiniz. Tefas üzerine alabileceğiniz işte AFT, YAY bir sürü fon var. Şu an ilk aklıma gelenleri söyledim. Bir de arkadaşlar sizlere yurt dışında direkt ETF, yani yurt dışında aslında mevcut aracın kurumunuz, yani kullandığınız aracı kurumda muhtemelen yurt dışı yatırım kısmı vardır. Buradan aslında alabileceğiniz ya da Midas üzerinden alabileceğiniz ARK Investment portföyünden bahsedeceğim.
ARK Investment portföyü aslında ne demiştim? Yıkıcı teknolojilere yatırım yapıyor arkadaşlar. Yıkıcı teknolojiler, yıkıcı inovasyonlar aslında çok önemlidir. Ben hani çok basit olması adına mesela Uber bir yıkıcı teknolojidir. Airbnb, Netflix, Alibaba gibi şirketler arkadaşlar yıkıcı teknolojilerdir. Çünkü Uber biliyorsunuz mobil uygulama ile ulaşım sektöründe hiç olmayanı başardı. Yani aracı yok ama bütün aslında taksiler onun aracı oldu. Airbnb keza konaklama sektöründe insanlara kendi evlerini kiralayarak para kazanmasını aslında sağladı. Hiçbir aslında aseti yok, varlığı yok. Netflix'te aynı şekilde yıkıcı bir teknolojiyle bugün herkesin evinde olan Netflix online bir yayın bizlere sunuyor. Bunlar arkadaşlar yıkıcı teknolojilerin en aslında bariz örnekleridir. ARK Investment'ta bize aslında bu teknolojilere yatırım yapma fırsatı sunuyor. Hani siz özellikle şu ben TradingView'da ara sıra paylaşıyorum. Görüyorsunuzdur burada bu aslında fonu takip ettiğimi. Hep hani arıyoruz ya, yani geleceğin Tesla'sı, geleceğin işte Microsoft'u, geleceğin işte Intel'i, Nvidia'sı ya da Bitcoin'i böyle önceden keşfetmek diyorsunuz ya, onlar bir günde nasıl olsa artmıyor ama 5 yıl baktığınızda, 10 yıl baktığınızda Tesla inanılmaz yükselmiş oluyor. Yani şuraya baktığınızda hani buradaki amaç aslında ne? Tesla'yı buralarda keşfedip toplamak değil mi? Doğru yerlerde. Ya da işte bu bir çip şirketi olduğunu düşünün ya da bunun bir genetik şirketi olduğunu düşünün. Dolayısıyla buralarda yatırım yapanlar ciddi kazançlar elde ediyor. Siz buralarda yatırım yaptığınızda her zaman şey riski oluyor. Ya çok yükseldi mi? Yatırım yaptım mı? Ha yaptım, ha yaptım diyene kadar aslında piyasa yükselmiş oluyor. ARK Investment'ın aslında bize sunduğu yıkıcı teknolojilerden arkadaşlar baktığımızda şöyle ben size portföyünü de göstereyim. İnternete yazdığınızda zaten ulaşabiliyorsunuz bu fonun bilgilerine. Birkaç tane yıkıcı teknolojileri şirket yapıyor. Şimdi Cathie arkadaşlar, Cathie Wood bu portföyünü zaten aslında kurucusu birkaç tane şirket belirlemiş. Çok detaylandırmamış. Yani çok fazla bulandırmamış ve 10-15 tane aslında şirket belirlemiş. Özellikle bu en çok yatırım yaptığı şirketler arkadaşlar, bir tanesi Tesla, diğeri Zoom, diğeri Roku arkadaşlar, bir aslında online stream service, yani Netflix gibi. Exact Sciences arkadaşlar bir kansere çözüm bulmak isteyen, şurada da ben sitesini açmıştım göstermek için. Kansere çözüm bulmak isteyen aslında bir şirket. Bu şirketlerin arkadaşlar hisselerini de direkt alabiliyorsunuz aslında. Zaten kodları var. Fon direkt ancak bunlara yatırımlar yapıyor. Bir dağıtılmış bir fon olduğu için, yani farklı aslında yatırımları bir arada bulunduğu için çok daha risk olarak dengeli oluyor. Ancak bu şirketlerin içerisinden bir tanesinin, iki tanesinin zaten ilerleyen dönemdeki Tesla, Microsoft, Amazon olma ihtimali fonu da çok ciddi aslında değerli kılacak noktada karşımıza çıkacak.
Onun dışında Intellia Therapeutics var. Bu da yine başka bir şirket. Gen işiyle uğraşıyorlar. Özellikle biliyorsunuz önümüzdeki dönemde birkaç yıllık dönemde çok ciddi aslında bize fırsatlar sunabilir. Block zaten Twitter'ın kurucusu Jack Dorsey'in şirketi, bir daha çok finansal ödeme ile ilgili bir şirket. Bunun dışında Teladoc arkadaşlar online sağlık hizmeti aldığınız şu anda Amerika'da aktif olan bir şirket. Bu CRISPR Tech Therapeutics şirketi yine gen teknolojisinde hizmet veren bir şirket. Coinbase'i zaten biliyorsunuz, kripto borsası. UiPath'te otomasyon, robotik sistemler, yazılım gibi bir aslında genel bir tanımı var. En büyük yatırım yaptığı şirketler arkadaşlar bunlar. Şimdi ARK Invest'in portföyüne zaten buradan siz de ulaşabilirsiniz. ARK Invest'in grafiğine baktığımızda ben özellikle önümüzdeki dönemde işte 2022'nin Mart'ından itibaren birazdan size gösterdiğim, yani biraz önce size gösterdiğim şu grafikte artık Fed'in faiz artışları bir noktada frene basıldığı noktada yavaş yavaş teknoloji hisselerine para girişi olacağını düşünüyorum. Teknoloji hisselerinde daha çok aslında Tesla, Amazon, Microsoft herkesin bildiğinden çok ben yıkıcı teknolojiler olan şirketlerin önümüzdeki aslında 5 yıllık vadede çok ciddi fırsatlar sunabileceğini düşünüyorum. Bu fonlarda özellikle Cathie Wood arkadaşlar bu şirketleri çok daha iyi bizden biliyor. Birçoğuna aslında yönetim kuruluna da girip çalışmalarını takip edebiliyor. Dolayısıyla fonu aslında yönetebiliyor. Yani yarın öbür gün bu şirketlerden başarısız olanlarını çıkartıp yeni eklemeler yapabiliyor. Önümüzdeki dönemde arkadaşlar şu an fiyat olarak da çok uygun seviyelerde olduğunu düşünüyorum. Çünkü güzel bir teknik olarak destek bölgesinde 42 dolar civarında fonun değeri zaten çok ciddi bir düşüş olmuş. Düşüşün de sebebini biraz önce anlatmıştım. Önümüzdeki dönemde, dönem dediğim aslında 4 yıllık, 5 yıllık vadede bakmak lazım fonlara ama ben özellikle 2023'ün ikinci çeyreği, ikinci yarı yılından sonra güzel bir getiri fırsatını sunacağını düşündüğüm için ARK Investment portföyünü sizlerle paylaşmak istedim, tanıtmak istedim. Bu şirkete kendi aracı kurumunuzdan ya da Midas üzerinden kolaylıkla arkadaşlar yatırım yapabiliyorsunuz. Fonla ilgili diğer bilgilere zaten bu şekilde bu siteden ulaşabilirsiniz. Özellikle yıkıcı teknolojiler şirketinin önümüzdeki dönemde öne çıkmasını beklentim biliyorsunuz biraz daha etkin piyasa hipotezinden geliyor. Çünkü şirketler çok ciddi yatırımlar yaptıklarında bir anda hızlı piyasa bunu değerlemeye çalışıyor. Bizim amacımız aslında bu şirketleri değerlenmeden ucuza almak. ARK Investment fonu da aslında bize bu fırsatı sağlıyor. Belki bir kısmınızın bu ARK Investment'tan haberi yoktur, böyle bir fondan haberi yoktur diye özellikle paylaşmak istedim. Çünkü son dönemde yurt dışındaki yatırım fırsatları da bana soruluyordu. Umarım arkadaşlar faydalı bir video olmuştur. Dinlediğiniz için sonuna kadar teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.